Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlere zergsting analizini yapacağım. Dünya şampiyonası öncesi bence güzel bir analiz olacaktır. Ki sezon boyunca Zergsting'in performansını zaten tartışmaya gerek yok. Ve bu maçı da seçmemin sebeplerinden bir tanesi de Amumu destek metaya girdi arkadaşlar. Amumu destek bayağı bir güçlü. Haberiniz olsun, siz de oynayın. Ve hemen burada duyurumuzu da yapalım. 90 dakikalık artık dünyanın en uzun maçı da yarın geliyor arkadaşlar. Yarın 7'de. Haberiniz olsun yani, pazar akşamı 7'de. Bu arada şeyler niye gözükmüyor lan? Stackler gözükmüyor. Leona ile Amumu'nun üstünde. Minyon alma stackleri gözükmüyor. Allah Allah. Niye gözükmüyor? Bug olmuştur. Aynen bug olmuş. Gözükmüyor. Oy, ince bir Q. Bir tane daha Q var. Bir tane daha Q var. Bak açıyı ayarlamaya çalışıyor. Bir Q daha tutturdu. Zergsting daha birinci seviyeden. Oy. Bu arada Amumu'daki değişikliği zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Ben bir daha söyleyeyim. Q'su iki kere geliyor arkadaşlar. Bir kere tutunca. Bu arada burası da bug'da. Q'yu tutturduğunuz zaman stackleniyor yani Q. Öyle diyeyim, bakın şurada 1 yazıyor zaten. Bu 2 oluyor. Stackleniyor. Tutturduğunuz zaman bekleme süresi bayağı bir azalıyor. Şimdi Amumu'yu şöyle düşünüyorsunuz. Hem hani destek, tank, hem çok fazla kitle kontrolü var. Hem de alana bir hani kitle kontrolü var. Bu arada şu an Zergsting üste döndüğünde çok fazla bir şey alamayacağının farkında olduğu için direkt orta koridora bir ziyaret yapıyor ve bu çok önemli bir ziyaret. Neden önemli bir ziyaret arkadaşlar? Q kaçtı. Hiç problem değil. Şimdi şunu söyleyeceğim. Neden güzel bir ziyaret? Beklenmedik zamanda gidiyor. Anladınız mı? Q kaçtı ama olsun. Beklenmedik zamanda, beklenmedik yerlerden böyle çıkması her zaman iyidir. İyi deniyor. Her türlü okey. Şu an mesela Tryndamere'e hani koridoru ittirmesi için yardım ediyor. Bunlar gayet okey durumlar. Bu arada Q falan kaçıyor. Vallahi hiç önemi yok. Onu denemesi, o adamı darlıyor olması falan, bunlar çok önemli şeyler. Bundan emin olabilirsiniz. Hop. Oy yalnız. Q bir daha gelecek. Hop orada bir daha. Bakın. Şu an mantık şu resmen şu an. Q tutan adam %90 ölüyor gibi bir şey. Yani gerçekten çok güçlü. Şu an mesela Amumu daha şimdiden Zergsting'in en iyi yaptığı şeylerden bir tanesi. Oo, bu kötü oldu. Haritayı çok iyi geziyor Zergsting. Yani herhangi bir şekilde haritada baskın yapabileceği bir durum varsa her zaman onu doğru zamanda değerlendiriyor. Şimdi burada Syndra'nın kule altı yememesi çok önemli. Eğer burada kule altı yemezse güzel bir durum. Arabalı minyon dalgası olduğu için burada Syndra çok fazla farm kaybetmeyebilir. Çünkü şu an mesela bakın bir sürü otomatik saldırıyı kule büyük minyona vuruyor. Buna vururken Amumu da çoktan üste dönüp gelebilir. Bakın buradaki büyücülerin hepsini alacak mesela. Burada arabalı minyon böyle bir avantaj sağlıyor. Tabi arabalı minyonu kaçırmak da kötü ama sonuç olarak Syndra burada kaybediyor bir şeyler ama üst koridorda Amumu'nun kazandırdığı şeyler kadar şeyleri dengeleyecek kadar şey kazanmıyor sağ takım. O yüzden Zergsting'in yaptığı rotasyon her türlü güzel. Ben şunu beklerdim Zergsting'den. Şu an mesela alt koridorda rakip takımın üste döneceğini düşünüp yalnız orta koridorda birebir bir skor geldi. Alt koridorun üste döneceğini falan bildiği için orta koridora gitmesini beklerdim. Hafif böyle alt koridorlu şuralardan falan şöyle orta koridora gitmesini beklerdim. Ama şu an Syndra ile beraber koridoru ittirip orta koridora doğru yöneliyor. Orada Leona'yı yakalayacaklar büyük ihtimal. O Leona büyük ihtimal düşecek ya da sıçrası gidecektir diye düşünüyorum. Düştür falan her şeyi attı. Leona ne yapıyor oğlum? Leona'nın oynayışa bak. Aman Allah'ım. Burada Zergsting büyük ihtimal üstüne dönecek. Şu ana kadar yaptığı hareketler bence takımı adına mesela koridorda mesela birinci seviyede üstünlüğü aldı adam, bir daha koridorda bir şey yapmıyor fark ettiyseniz. Haritada ormancısıyla beraber oynamaya çalışıyor ki bir desteğin çok fazla yapması gereken şeylerden bir tanesi bu. Burada çok abartıyorlar tüm takımca. Orada Orianna'nın ultisi duruyor. İleriye doğru bir Q atsa. Oo! Orianna çok iyi oynadı bu arada. Şu an abarttığı için takım arkadaşlarıyla beraber hem Zergsting üstüne dönemedi, hem Kindred öldü, hem Tryndamere öldü. Bu mesela hiç hoş olmadı bence. Orada kesinlikle Zergsting üstüne dönmeye çalışırken takım arkadaşları da dönmesi lazımdı diye düşünüyorum. Bu arada alt koridorda farm farkı yok. Bu çok önemli bir şey. O kadar olay yaşandı. Tecrübe puanlarına bakayım. Tecrübe puanları da hani eşit sayılır. Aphelios bir tık önde. Bu mesela gayet okey bir durum sol takım adına. Ve ejderleri steklemeye çalışıyor Shyvana. Geçen videoda da söylemiştim. Shyvana ejderlerden ekstra zırh ve büyü direnci alıyor. Kazanıyor. Burada Amumu Aphelios'a bir Q bakacaktır diye düşünüyorum. Oo, Syndra'nın da skill'i kaçtı. Bu tarz durumlarda Leona sizin nişancınıza atladı diyelim. Üstüne atladı. Skill'lerini tutturdu. Kesinlikle gidip kitle kontrol yeteneklerinizi destek oyuncusuna kullanmayın. O kitle kontrolü gerekirse hiç kullanmayın. Rakip nişancıya o tehdidi verin yeter. Atıyorum işte Amumu'yla aynı şeyi yapabilirsiniz. Nautilus'la gidip Leona'ya Q atmayın. Tabii bunu çok az insan yapıyordur ama yine de aklınızın bir ucunda kalsın. Üst koridorda yalnız Jax'e. Bu arada Jax'in analizinde yapmıştık. Kindred dünya birincisi kendisi. Onu da söylemeden geçmeyelim. Ne oluyor orada? Tryndamere'in ultisi yok. Hop yat aşağı. O alt koridorda bir birebir olmuş. Orayı izlemedik. Hemen izleyelim. Birebir diyorum, 2-2. Zergsting büyük ihtimal Aphelios'a yine bir Q tutturdu. Bakalım. Aradan gelir mi? Aradan gelir mi? Sıçra Q mu? Aynen. Çok güzel. Gayet güzel. Hiç fena değil.
Oo, bir dakika. Orada Syndra ölecek mi? Ölmeyecek, ölmeyecek, ölmeyecek Syndra. Ah, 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 yemedi. O onu öldürebilecek mi? Manası kalmadı. Öldüremeyecek. Lan adam erik yese ölmeyecekti ya. Neyse, çok kötü değil. Skoru Syndra aldı. Bence kötü değil. Aphelios geri düşüyor. Ve Aphelios'un geri düşmesi çok iyi bir şey. Şimdi Aphelios'a karşı veya Aphelios'la beraber oynarken şöyle bir mantık var. Bu Jinx gibi aslında biraz. Şimdi Aphelios'u oyunun gerisinde tutmak istiyor rakip takım her zaman. Çünkü niye? Aphelios oyunun önüne geçerse veya oyunla eşit giderse çok sıkıntı bir karaktere dönüşüyor. Ama burada Syndra oyunun gerisine düşerse Aphelios kadar sıkıntı değil. Çünkü Syndra ile kitle kontrol atarsınız. İşte ne bileyim bir kişiyi ulti atarsınız. Birisini takım savaşından atarsınız falan. Ama Aphelios da öyle değil. Aphelios geri düştüğü zaman daha çok sıkıntı yaşayan bir şampiyon. Ha, öne geçerse de daha büyük sıkıntılar yaratan bir şampiyon. Oğlum Syndra yalnız baya baya skill kaçırıyor. Daha stun tutturmadı yani hiç. Bir kere bir stun tuttursa Syndra, Amumu sonra Q'yu falan bir atacak. Dümdüz adam 5 saniye stun falan yiyecek. Ama öyle bir şey daha olmadı yalnız. Orada Leona çok iyi girdi. Bu arada takımlarda da Nüktak'ı zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Profesyonel oyuncu kendisi. Oo, Shyvana'dan orada ne geldi? Shyvana'da Agurin. Agurin'i zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Zergsting şöyle bir orta koridora bakıyor ama kendi orta koridoru olmadığı için oraya çok bir şey yapamayacak. Öyle totemi kırıyor sadece. Burada bu arada bu totemi kırdırmak yerine gelse mesela Orianna kırdırmasa iyi mi acaba? Onu düşünüyorum. Ama totemi kırdırmayıp koridoru ittiriyor. Plaka falan alıyor. Her türlü büyük ihtimal şu an bu yaptığı daha mantıklı gibi geliyor. Yalnız Syndra Aphelios'u öldü alt koridorda. Bu nasıl oluyor ya? Bakayım. Lan madem böyle bir şey yapacaksın Q stacklesene. Aa. Oğlum yere Q at, Q stackle lan böyle bir şey yapacaksan. Hey Allah'ım. Ya Resulullah ya. Q tutarsa ölür bu arada o adam. 3 turda geliyor. Zaten direkt tek yiyor. Orada Leona'yı büyük ihtimal öldüremezler. Ultiyi falan kullanmayacaktır Amumu. Aynen, çok mantıklı. Orada hasar yetmez çünkü Leona'ya. Hem W'su var hem artçı şoku falan var. Yani Leona ile uğraş dur yani. O hiç mantıklı değil. Bu arada Kindred karşı ormana giderken Leona ile Shyvana yakalıyor onu ama oradan bir şey çıkmadı. Buraya kule altı yaparlar mı diye düşünüyorum. Ne yapıyor lan o Shyvana? Bu arada geçen gün Shyvana analizindeki aynı build'i yapıyor bu Shyvana'da. Farm olarak da bayağı bir önde fark ettiyseniz dakika 11'de 80 farm'a ulaşmış neredeyse. Nashor Tooth alıp Nashor'un dişini alıp farm atmaya çalışacak. Bu arada Zergsting şu an yine orta koridora geldi. Neden? Syndra'ya hani burada durduğu zaman hiçbir şey kazanmayacak. O yüzden takım arkadaşlarının yanında Nehir'de orta koridorunu rahatlatacak. Ormancısıyla beraber bir şeyler yapması çok daha mantıklı. Bakın. Mesela Nehir'de yakaladılar rakibi. Mesela bu Tamamen mesela ne oluyor? Syndra alt koridorda. Alt koridora Syndra ile dursam yapabileceğim hiçbir şey yok. O yüzden ben orta koridora veya nehre ineyim. Takım arkadaşlarımla gezeyim. Mesela Leona böyle bir hata yaptığında Leona'yı direkt sıkıştırıyorlar. Gayet mantıklı bir hamle. Zergsting'den burada yine iyi bir harita oyunu diyebiliriz. Zaten ben Zergsting'in hani en beğendiğim, çoğu insanın büyük ihtimal en beğendiği şey o haritadaki yaptığı oyunlar ve oynadığı karakteri genelde hani oynadığı karakter bir şey mi yapması lazım mesela oyunda? Sallıyorum, savaş mı başlatması lazım? O savaş her zaman başlıyor. Atıyorum oynadığı karakter savaşı iptal mi etmesi lazım? İşte savaş, biz savaşmak istemiyoruz. Atıyorum Jan'la oynuyor. Sallıyorum şu an. Gragas'la bunu çok yapıyordu. Biz savaş istemiyoruz kardeşim deyip kendine iyi bak diyor. O şekilde de hamleler görebiliyoruz. Orada dediğim gibi bakın hemen Leona Syndra'ya girdiği gibi Amumu da gidip Aphelios'u öldürüyor. Yalnız yine bu senaryoyu kaç kere izledik? Bu senaryoyu kaç kere izledik? Oo, yalnız Leona sıçratıyor ama yanında Kindred var. Onu görmedi bile. Şu senaryoyu çok fazla izledik. Bu senaryoyu çok fazla izlememizin en büyük sebeplerinden bir tanesi, iki destekte bazı şeylerin bilincinde oynanıyorlar veya nişancılar. İki nişancı da öldüğü zaman destekler nişancıları kovalıyor sürekli falan. Desteğe fokus atan yok. O yüzden böyle senaryolar izliyoruz aslında. Şu an bu arada 2-0-7'lik bir skor var Zergsting'de. 13 skorun 9'unda hani pay sahibi şu an bayağı bir iyi bir oyun sergiliyor. Şu an base'de öyle bir durdu ama oha lan, ne alacak acaba bu eşyalarla? Oo, AP kasıyor yalnız full. Cosmic Drive mı alacak acaba? Cosmic Drive'da 850'lik bu yok. Ne alacak bilmiyorum. Bakacağım, görmek istiyorum. Hatta şu an aklıma gelmiyor ne alabileceği. Oo. Bu iyi, bu hoş olmadı diyecektim. İyi, iyi tutturdu. <gasps> Syndra. Leona'ya ulti attı. Allah, ama belliydi ya. Hissediliyordu yani bu olay. Hissediliyordu. Hissediliyordu. Bu arada Zergsting şu an takım arkadaşı alameti alırken hemen üst koridor tarafında alabildiği kadar görüş almaya çalışıyor. 1, 2, 2 tane görüşü var. Gayet mantıklı bir şekilde yine oynuyor. Bu arada alt koridorda Tryndamere'in şu an dikkat etmesi gerekiyor. Alameti alıyor takım arkadaşları. Gidip üst koridoru ya da orta koridoru kulesini alabileceklerdir diye düşünüyorum. Hatta kule altı bile direkt olarak yaparlar diyecektim. Orada Syndra birebir de Aphelios öldürüyor. Helal olsun. Şimdi bak istediğimiz şeyi yapmış oldu. Alamet açıldı orta koridora. Yalnız Leona'ya ve kule altı geliyor. Leona'ya falan dinlemezler. Her türlü o kule altını yaparlar. Oo, Kindred'dan güzel bir ulti geldi. Orada Amumu ölmüyor. Orianna ultisi de boşa gitti. Ama kuleyi vermediler. Bak. Oha. Üf, çok vurdu lan.
Bu arada sağ takım orada kuleyi vermedi. Gayet mantıklı. Şu an harbiden çekişmeli bir maç izliyoruz. Aphelios'u çıkartırsak işin içinden. Aphelios zaten orman main bir profesyonel oyuncu. O yüzden Aphelios'ta çok iyi bir performans sergilememesi aslında biraz normal. Çünkü ormancılar genelde nişancı oynadıklarında çok kötü oynuyorlar. Bilmiyorum, biliyor musunuz? Tabii böyle ufak detaylar, hani bazı isimler vardır, iyi oynuyordur. Ama genelde ormancılar nişancıyı bayağı bir kötü oynuyor. Bu arada hep buz aldı. Aa doğru. Oo, hep buz çok mantıklı değil mi? Yalnız orada Tryndamere Orianna'yla Shyvana'yı aynı anda kesmeye çalışıyordu. Oo, hep buz çok mantıklı lan. Abi düşünsene. Q atıyorsun. Hep buz atıyorsun. Bir daha Q atıyorsun. Sonra adam gidecek diyelim, ulti basıyorsun. 7 saniye stun atıyorsun lan adama. Oha çok OP. Benim niye aklıma gelmedi lan bu? Oo çok iyi. Vallahi çok iyi. Şu komboyu bir kere izlemek istiyorum ya. O tutan Q'dan sonra. Bak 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 bak. Jayce yapacak galiba, yok. Orada set gelirdi, geliyor diye belki yapar dedim Jayce de. Yapmadı. O gayet iyi tuttu orayı. O hep buz geldi. Bu ama güzel. Hep buzla bak. Hep buzla mesela rakibi tuttu. Gördünüz mü? İşte gidip orada ulti de atabilir. Hep buza attı hemen. Syndra'yı korumuş oldu. Rakip takım Syndra'ya ulaşamadığı için Syndra mesela orada ölmeden çıktı. Hemen orta koridora bir totem. Şu çok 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 önemli. Bunu her defasında söylüyorum. Neden önemli? Bu koridorda arkadaşlar koridorlar ittirildikten sonra rakip alt koridorun alt koridora mı üst koridora mı veya koridorda hala bekliyor olup olmadığını falan görmeniz için bayağı değerli bir totem o. Haberiniz olsun. Veya mesela bazı durumlarda atıyorum burada totem var. Rakip takım kuleye vuruyor. Tık arkalarına bir totem. Direkt takım savaşını kazanabilirsiniz. Düşünün set arkadan mesela arkalarına sıçrat. Oo, yalnız orada Amumu Orianna'yı tutuyor. Mümkün değil ha. Bu çok çok abartı saçma bu arada bu Amumu. Ciddi söylüyorum bak, Türkiye sunucusunda bu Amumu'yu oynayın hep buzla. Herkes size küfür eder. Herkes küfür eder. Karşı nişancı. Herkes küfür edecek. Herkes size küfür ettiği zaman ne olmuş oluyor rakip? Rakip size küfür ediyorsa bilin ki iyi oynamış oluyorsunuz. Bunun yanına bir de Zhonya alır hep buzun yanına diye düşünüyorum ben. Zhonya alır herhalde zaman kazanmak için. Bayağı mantıklı. Bayağı mantıklı. Yani kendinize küfür ettirmek istiyorsanız Amumu'yu oynayabilirsiniz rahatlıkla. Yani küfür ettirmeniz zaten iyi oynamanız anlamına geliyor. O yüzden Amumu şu an kesinlikle önerdiğim şampiyonlar arasında. Orada Leona'ya Jayce'e güzel çıktı orada Kindred. Oo güzel kovalıyor. Bir Q gelir mi oraya? Ah. Bu arada kovalaması da iyi bak. Minyonlara Q atıyor mesela, sonra rakibi kovalıyor. 3 saniye sonra tekrar geliyor Q.
Oo, çok fazla hasar yiyor yalnız. Çok fazla hasar yiyor. Buna dikkat etmesi lazım. Oradan da Shyvana'nın E'si geliyor ama o tutmadı. Çok fazla hasar yiyor. Bu arada dediğim gibi rakip kovalarken de bu tarz durumlar işinize yarayabilir. Aklınızda bulunsun. Herhangi bir orman kampına bile bir Q atıp veya Lee Sin gibi. Lee Sin'le birisine Q tutturuyorsunuz. Hop arkaya totem atıyorsunuz. Şey yapıyorsunuz. Siz de atıyorum birisine Q tutturup ulti basıp sonra flash Q atıp arkadaki nişancıya kitle kontrol yapabilirsiniz. Bak bu combo iyidir. Mesela atıyorum önde kim var? Shyvana. Shyvana'ya Q tutturdun. Ulti bastın. Arkada nişancı da yedi ultiyi. Hemen kitle kontrolünü devam ettirmek için nişancıya flash atıp Q atabilirsiniz. Sonra hep buz map buz derken 7.5 saniye CC. Bu arada ikinci W geliştirmiş. Burada Zergsting. Onu da söyleyelim. İlk Q geliştiriliyor. Oo, orada Jayce'i tutuyor. Bakın çok fazla kitle kontrol. Orada Jayce bir de kitle kontrol hiç sevmeyen bir şampiyon. O yüzden çok rahat bir şekilde orada skor alıyor. Ben şunu merak ediyorum. Varus, Amumu aynı koridorda. Yani rakip takım hareket edemez resmen. Baktığınız zaman. Mesela Syndra ile aynı şekilde. Mesela Amumu Ziggs. Bak Amumu Ziggs güçlü olabilir. Koridorda güçlü olmayabilir. Ama takım savaşını hayal edin. Amumu Ziggs bayağı iyi gözüküyor. Harbiden yani şu an Amumu acayip hoşuma gitti. Ben de uzun zamandır görüyordum. İlk defa böyle detaylı izleme fırsatı buluyorum. Yalnız Zergsting ölecek neredeyse Baron'a. Ağlamasıyla şöyle yandan yandan ufak ufak hasar veriyor. Hemen üste dönüyor. Ne alıyor şu an? Aa, şey alacak galiba. Abyssal Mask alacak. Bu etrafa daha fazla hasar vurduran var ya CC falan attığınızda. Onu alacak galiba değil mi? Bunlarla o alınıyor. Aldığı zaman göreceğiz zaten de. Sanırım onu alıyor. Ama Zhonya da alınabilir. Aklınızda bulunsun yani. Zhonya da kötü değil. Şu an Zhonya'lık bir oyun yok. Neden yok? Shyvana yetenek gücü, Orianna yetenek gücü, Aphelios oyunda yok. Adam 1-10 oynuyor. Tek fiziksel hasar Jayce. Bir de Zhonya basabileceği bir yetenek yok karşıda. Aphelios DPS yani sürekli hasar vuruyor. Orianna kısmen öyle. Shyvana zaten hani E'si var sadece. E'sine Zhonya basmak çok mantıklı değil. Bir de Jayce var bak. Hop dediğim olayı yapıyor. Gördünüz mü? Q'yu tutturdu. Hep buza attı. Flash ultiyi koydu. Direkt orada kitle kontrolü sağladı ama <laughs> burayı kaybettiler. Aa, tuttu. Hii. Burayı kaybettiler. O kötü oldu biraz. Orada Tryndamere ultiyi bastı. O Jayce kovalıyor ama Jayce sıçratıp kaçmayı başarıyor orada. Orada ikinci Q'su yoktu bu arada. Q'su bekleme süresindeydi. Yani iki şarjı yoktu. O yüzden orada biraz sıkıntı yaşandı bence. Burada yalnız üst koridordan inhibitör kulesini almaya çalışan bir Orianna Jayce var. Büyük ihtimal inhibitör kulesini alacaklardır diye düşünüyorum. Syndra geliyor ama çok bir şey yapamaz. O hatta öldü.
Güzel güzel olur öyle şeyler. Syndra sıkma canını. Aha atla. Lan öyle smite mı atılır? Orada Jax'e smite'ı biraz kötü atıyor ama ona rağmen orada ayıklanıyor. Zınk orada da Aphelios ne çektin kardeşim? Harbiden Aphelios'a bayağı uğraştırdılar. Şimdi şunu söyleyeceğim. Amumu'yu izlerken hepiniz Amumu'nun güçlü olduğunu düşünmüşsünüzdür bence. Ya bunu düşünmemiş olma ihtimaliniz bence yok. Çünkü çok fazla kitle kontrol var ve destek dediğiniz şey de kitle kontrol varsa destek 10 numara destek olmuş oluyor. Bak Leona, Alistar, Nautilus niye var? Kitle kontrol için. Leona'nın kaşı gözü güzel diye almıyor kimse. Nautilus'un aa işte uzaya çıkıyorum, dans ediyorum. Onun bir tane uzayda yüzdüğü var ya gökyüzünde. Onun için almıyor kimse. Kitle kontrol. Al sana kitle kontrol. Hep buzda çektin. 10 saniye kitle kontrol atıyorsun adama. O yüzden Amumu'yu kesinlikle ve kesinlikle destek oynayanlar oynasın. Bu arada üste dön bir Zergsting'le ne eşya alacağını çok merak ediyorum. Büyük ihtimal o eşya da yine de insan merak ediyor işte. Ejderler falan. Bu arada maç cidden böyle, evet sol takım daha iyi durumda ama sanki böyle Orianna'yla Jayce maçı sanki böyle taşıyabilirmiş gibi geliyor. Ama alt koridor farkı çok fazla. Baksanıza 1-11 oynuyor bir tanesi. Diğeri 10'a 3 oynuyor. Bir destek 3-8-2 oynuyor. Yani 16 skorun 5'inde var. Zergsting 3-2-14 oynuyor. Yani çok fazla bir fark var. Yani yüzdesel olarak aynı ama bir tarafın skoru çok olduğu için evet aynen dediğimiz eşyayı aldı burada Abyssal Mask. Yani bu da gayet iyi bir eşya. Çünkü çok fazla insana kitle kontrolü uyguladığı için, birden fazla insana kitle kontrolü uyguladığı için bu eşya hiç fena değil Amumu açısından. Ama dediğim gibi Zhonya'da durumsal olarak alabilirsiniz. Veya çok uzadı oyun. Bu eşyayı alın, ikinci eşya. Üçüncü eşya Zhonya alın. Öyle de bir durum söz konusu arkadaşlar. Şu an sıçrası var. Zergsting'in sıçrayla beraber her türlü savaş başlatma mekaniğine sahip Amumu. Bakalım neler olacak. Orada Leona'ya bir hasar geldi. Bak arkada Aphelios'la Orianna'ya bakıyor. Oo yalnız. Evet orada kitle kontrolünden. Aa, hep buzu bir tık geç attı sanki. Ama orada oy Orianna'ya da bir tane daha Q geldi. Dediğim olay bu. Sıçrası var. Dümdüz kitle kontrolüyle beraber savaş başlatabiliyor. Hop. Oy Zergsting double kill. İki tane niş hani karşı tarafın gerisini direkt kitle kontrolü aldı. Orada hep buzu da biraz erken atsa Aphelios sıçra da atamayacaktı. Hiçbir şey yapamadan rakip takım ölecekti aslında. Orada Tryndamere büyük ihtimal Shyvana'yı direkt öldürecek. Tryndamere'la herhangi bir şekilde kule altı yapmak dünyanın en kolay şeyi zaten. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Zergsting olaylar gerçekleşirken orada Scuttle alıyor, Yampiri'yi alıyor. Orman falan da döner büyük ihtimal birazdan. Gromp falan alacak mı bakayım.
Totemleri kırdı. Yok, Gromp alacak kadar da değil herhalde. Baron'u ping diyorlar. Baron'u alırlar bu arada. Amumu tanklar direkt alırlar. Kindred çok fazla vuruyor. Kindred 4. eşyasına gidiyor. Bayağı fazla. Kindred kaç stack? 8 stack. Bayağı iyi. 5-2-15'e geldi Zergsting ve burada kronometresini çekti. Ve kronometre arkadaşlar kesinlikle bakın bir oyunu kazansanız da kaybetseniz de belli bir eşyadan sonra, bazen bir eşya bazen iki eşyadan sonra kesinlikle ve kesinlikle her oyun kronometreyi bir kere kullanın. Neden? Çünkü bir tane takım savaşı yapıyorsunuzdur. Sizin kronometreniz fark yaratır. O savaş sayesinde siz oyunu kazanabilirsiniz. Yani o gördüğünüz 650 altın aslında çöpe gitmiyor çoğu durumda. Özellikle de Zhonya, Koruyucu Melek, bunları alacağınız şampiyonlarda veya alma ihtimaliniz olan şampiyonlarda kesinlikle alın. Çok önemli. Gerçekten haberiniz olsun. Mesela burada biraz geç aldı çünkü çok feddi. Mesela emin olun profesyonel bir maçta daha erken o kronometreyi kullanır Zergsting veya alır çantasında bulundurur. Çünkü şöyle düşünün, bir savaş yapacaksınız. Rakip takımın dördünde kronometre var, sizde yok. Otomatikman bir savaş kaybediyorsun neredeyse zaten. İnanılmaz kötü oynaması lazım rakibin. Yalnız ama güzel bir yerden geliyor. Bakalım burada. Hop. Hiçbir şey yani yapmasına bile gerek kalmadan buradaki savaşı direkt olarak kazanıyorlar zaten. Orada bir ultisi var. Oha! Syndra o hasar ne? Ulan Syndra'ya laf attık attık. Adam tek atıyor herkese. Arkadaşlar oyun böyle. Yani Zergsting koridor oynamadı resmen. Bunu kabul edersiniz. Koridorunda gitti, ilk kanı döktü. Ondan sonra Syndra ile yan yana gelmek diye bir şey yok neredeyse. Dümdüz haritaya hakimiyetini kurdu. Ormancısıyla beraber oynadı. Şimdi Kindred baktığın zaman güçlü. Mesela Lee Sin ormancınız. Lee Sin Amumu'sunuz. Lee Sin Amumu'yu hangi ikili yenebilir kolay kolay? Yenemezler. Viego Amumu'sunuz. Kitle kontrolünü yap. Viego kessin rakibi. Lee Sin kessin. Bunları kesinlikle kullanın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Dediğim gibi yarın da o dünyanın en uzun maçının analizi gelecek zaten. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.